Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Çantamı taktım. Sakarya'ya gidiyorum. Karşıdan da göreceğiniz gibi birazcık yılan gibiyiz sanki maşallah. Yolum iki yüz elli üç kilometre. Ah, piştim şu an gerçekten, bir an önce şehir içinden çıkmak istiyorum. Üstüme deri mont, her şey deri ya. Bayağı bir kalın giyindim yani. Oo, yandım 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 yandım. Çantam Allah ağır ya. Çantanın bu kadar ağır olacağını düşünmezdim. Bu bana yolda biraz beni yorabilir ya. Gerçekten yoracak yani, belli. Arkadaşlar, eee, kardeşlerim, ailem falan Sakarya'da, onların yanına gidiyorum. Eee, bu yolculukta en azından hem motorun eee, ne yaptığını ne ettiğini göreceğiz. Hem de eee, rodajda olan lastiklerimizi rodajdan çıkarmış olacağız. Bakımını falan yaptırdım motorun, beş bin bakımını. Şimdilik öyle eee, hazır bir şekilde gidiyoruz. Allah kaza bela göstermesin inşallah. Yanımda birçok ekipman var zaten şehre. Bu ne yapıyor ya? Abi ne yapıyor bunlar? Abi var ya, hava gerçekten çok güzel. Rüzgarlı bir de. Rüzgar da motorda soğuk esiyor ya. Bak bu itfaiyecinin yanında kız var, bak mama araba sürüyor. Gerizekalı ya. Abi ayar oluyorum böyle devlet malını artist tersi kullananlara ya. Aa, kollarım ağrıdı ya. Ya arkadaşlar, e, M T'de şöyle bir şey var. Birazcık öne doğru böyle eğildiğiniz için ben büyük ihtimal racing motor falan kullanamam yani. Benim kollarım çok çabuk ağrıyor. E, bir de sırtıma çanta taktığım zaman kolum geriliyor böyle. Tabii eklem noktası. Gerildiği için de bu sefer ne oluyor? Orada ağrı oluşuyor. O yüzden e, kollarım mesela şu andan ağrıdı yani. Normal uzun yola çıktım o kadar C B ile. Hiç ağrı olmadı çünkü sırtımda yük falan olmuyor. Sırtımda yük olunca kollarıma yük biniyor ve ağrıyor kollarım.
Oha gemiye bak. Oha. Çok güzel ya. Abi, Boğaz'a bayılıyorum ya. Eskortu da arkada görüyor musun? Sahil güvenlik. Vay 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 vay. Şu an kafam oraya dönük de yolda izliyorum hayretten. <laughs> Kamerayı vererek oraya çeviriyorum. Hem oraya hem buraya. Oo, çok iyi ya. Helikopter falan şeyi var lan. Ne kadar değişik. Abi Boğaz ayrı bir güzel ya. İstanbul Boğazı'na ayrı bir aşığım. Şuradaki yalılar acaba nasıl nasıl bir paraya <laughs> sahip onların sahibi. Aha bu. Çok fena trafik var ya. Kaç saatten beri trafik var ya. Şey yani e, bütün herkes büyük ihtimal şehir dışına çıkıyor. Boğazım kurudu ya. İlk böyle molada, mola yerinde mola verir. Ana kaldı. Hayatın kanununu yazabilseydim, yine sever miydim? Alnıma yazıldığını yazabilseydim, yine gider miydim? Hayatın kanununu yazabilseydim.
Evet arkadaşlar, şimdi Kocaeli'ndeyim. Yani Kocaeli'nin sırlarına girmek içerisindeyim. Ee, makine gergin gene. Bir saatte e, yüz otuz üç kilometre yol gelmişim. Trafik de vardı. Ona rağmen çok iyi yani. Bir şey unuttuk mu? Yok. Cüzdanımız yanımızda. Eldiven. Odur budur her şey. Yeter ya. Yavaş gideceğim artık. Şiştim ya. Ha buradaki işler çok zor ve uzun ya. Zor diyorum, kafam gitti. Saat altı on beş, iki saat on beş dakika mola dahil. Tam Karasu yolundayız yani.